Fonksiyon çeşitlerinden birebir fonksiyonu ele almak istiyorum. Nedir birebir fonksiyon? Önce Venn şeması ile konuşalım. Diyelim tanım kümemizde A, B, C elemanları var ve değer kümemizde de 1, 2, 3 vesaire. Fonksiyon A'yı 2'ye eşlesin. B'yi 2'ye eşleyemez eğer birebirse. Fonksiyon olmanın şartlarına aykırı değil bu. Yani iki ayrı eleman aynı görüntüye sahip olabilir. Birebir olabilmek için buradaki her bir elemanın farklı görüntüsü olması gerekir. Yani şöyle olmalı. Tabii fonksiyon olmanın şartı neydi? Tanım kümesinde hiç boşta eleman kalmayacak. Dolayısıyla herkesin bir görüntüsü olacak. Dolayısıyla C'yi de bir yere eşlememiz gerekiyor. Bu tip bir fonksiyon birebirdir. X1 x2'ye eşit değilken, yani tanım kümesinden aldığım herhangi iki eleman, birbirine eşit olmayan herhangi iki eleman alırsam eğer, bunların görüntülerinin de birbirine eşit olmaması gerekir. Birebir fonksiyon örneği vereceğim ama daha önce geometrik olarak düşünelim. Bir fonksiyon grafiğine yatay çizgiler çektiğimde eğer bu yatay çizgi birden çok noktada kesiyorsa grafiği, bu fonksiyon birebir değil. Örneğin burada yatay bir çizgi çektim ve 3 noktada birden kesiyor. Bu fonksiyon birebir değil. Neden değil? Çünkü ekseni çizelim. Bu x1 noktasının görüntüsünü veren nokta olsun. X1'in görüntüsü B. <clears throat> Yani buradan fx1 eşittir B yazabilirim. Aynı şekilde bu da farklı bir x2 noktası. Bir kere bunlar farklı olduğu an görüntülerin de farklı olması lazım. Ama aynı nokta, yani y'si aynı olan bir nokta bu. Dolayısıyla x2'nin görüntüsü de B. Benzer şekilde x3'ün görüntüsü de B. Dolayısıyla şartımız sağlanmadı. X1 x2'den farklıysa görüntüsü de farklı olacak. Bu fonksiyona bakalım. Burada yatay çizgiler tek bir yerde kesiyor. Birebir bir fonksiyon. Hatta bunun gerçekte hangi fonksiyon olduğunu da söyleyeyim. Bu y eşittir x küpün grafiği. Ve y eşittir x küp birebir bir fonksiyondur. Çünkü sayı değişince küpü de değişir. Bildiğimiz bir birebir fonksiyon var aslında. Doğrusal fonksiyon. Yani y eşittir 2x eksi 5 ya da burada gördüğünüz gibi fx eşittir 2x eksi 5 fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara tanımlı. Neden? Çünkü sayı değişince iki katının 5 azı da değişir. Dolayısıyla her zaman farklı bir görüntü bulurum eğer x'i değiştirirsem. Bunu matematik olarak ispatlayalım. Matematik ispatta şöyle oluyor. Aksini kabul ediyoruz. Yani x1 x2'ye eşit değilken görüntüler eşit olsun. Yani birebir olmasın bu fonksiyon. Bakalım olabiliyor mu böyle bir şey?
X1 eşit değildir x2 iken görüntüler eşit olabiliyor mu? X1 eşit değildir x2. Kabulümüz bu. X1'in görüntüsü 2x1 eksi 5 değil mi? Fonksiyonda yerine yazdım sadece. Burası fx1, burası da fx2 ve birbirine eşitledim. Bu denklemin götüreceği yer beni direkt x1 eşittir x2, çünkü eksi 5'ler yok eder, bu eşitliğin temelidir değil mi? 2x1 eşittir 2x2 ise her iki tarafı 2'ye böldüğümde de x1 eşittir x2 zorunlu sonucu çıkar. Yani bu denklemin başka bir çözümü yok. Ne demek istiyorum? Başka bir örnek vereyim. Örneğin bunu düşünelim. Y eşittir x kare. Belki bilenleriniz vardır. Y eşittir x kare bir parabol. En temel parabollerden şu parabol orijinden geçiyor. Ve yatay çizgiler çektiğimde de birden çok noktada kesiyor. Matematik ispatı nasıl yapacağız? Gene x1 x2'ye eşit değilken görüntüler birbirine eşit olsun. Bakalım bu denklemin çözümü var mı? Görüntüyü nasıl bulacağım? Tabii ki fonksiyonda yerine koyarak x1'in görüntüsü x1 kare, x2'nin görüntüsü x2 kare. İşte burada bu denklem 1, x1 eşittir x2'dir değil mi bu denklemin çözümü? 2, x1 eşittir eksi x2'dir. Yani a kare eşittir 9 sa a 3'tür ya da a eksi 3'tür gibi. X1 kare eşittir x2 kare ise x1 x2'ye eşittir ya da x1 eksi x2'ye eşittir. Bu zaten olamaz çünkü bizim kabulümüz x1 eşit değildir x2. Tamam, bunu attık ama denklemin bir çözümü daha var. Görüntülerin eşitliği zorunlu olarak x1 ve x2'nin eşitliğine götürmedi. Birbirinin eksilisi olabilirlermiş. Gerçekten de eksi 2'nin görüntüsü de 4'tür. 2'nin görüntüsü de 4'tür. Somut olarak f2 eşittir 4'tür. F eksi 2 eşittir 4'tür. Yani fonksiyon birebir değil. Venn şeması olarak da gösterirsek eksi 2'yi de 4'e götürüyor. 2'yi de 4'e götürüyor. Tüm videolardan haberdar olmak için kanalımıza üye olabilirsiniz.